Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muhammed. Yepyeni videolar karşınızdayım arkadaşlar. Kameramın şarjı çok yok. Kısa bir video olacak.
Eger ez bimirim, li ser axekê do, xêliya reş nebêje, ser gulên sor.
Gerçekten çok rahatsız olduğum bir şey hakkında konuşacağım. TikTok'ta saçma sapan şey ne gezerseniz var arkadaşlar. Mesela şu video arkadaşlar.
Benim ülkemde Kürdistan diye bir bölge yok. Ey Sezai, sen Kürdistan'da yaşamak istiyorsan Irak'ın kuzeyinde var. Defol git oraya. Orada
2 hours later.
Bugün MHP ve CHP neye karşı çıkıyorsa orada ilk meclis zabıtlarında o karşı çıktıkları şeyleri görecekler. Hem de en başta Gazi Mustafa Kemal'in nutuklarında görecekler. Kürt kelimesini o mecliste görecekler. Gürcü, Laz, Arap, Boşnak kelimelerini o zabıtlarda görecekler. Kürdistan kelimesini o meclis zabıtlarında görecekler.
Yani insan bu kadar değişmez ya. Tüh, bir erkek adam söylediği lafın arkasında kalmalı ya. İşte burada da arkadaşlar Kürtlerden like almak için Kürtlerin işte Kürtlere sadece ait değil, özgürlük anlamı, bunun anlamı özgürlüktür. Her millet yapabiliyor arkadaşlar. Kürtler yaptığı zaman hemen terörist oluyor, o başka bir şey. İşte burada like almak için bunu yapmış kadın. Sorun yok burada.
Sen doğanın güneşi, sen de ruhun ateşi, sen barışın simgesi.
Başka kadın arkadaşlar. Hanimiş bunun karakteri? Yok muymuş diyor. Sonra da işte bunu yapıyor.
Hanimiş bunun karakteri? Aa, yok muymuş?
Ez kîrê Erdoğan diwêkim.
Yani Kürtler bunu yaptığı zaman hemen terörist oluyor. Yani sonra bunları sorarsanız kardeşiz biz, kardeşiz. Kardeş rolünü alıyorlar hemen. Bir kadın böyle bir şey yapıyorsa zaten çok bir şey dememe de gerek yok yani. Siz anladınız. Neymiş? Türk'ten Türk, Türk'ün Türk'ten başkası yokmuş. Öyle diyorsan ülkeyi böldün yani. Ve bir de YouTube, TikTok'ta bazı Kürtlerimiz var arkadaşlar. Onlar da yani bir şeyleri ispatlamaya çalışıyor. Anlamıyorum yani.
Sen doğanın güneşi, sen de ruhun ateşi, sen barışın simgesi.
Bu ispatlamayın <laughs> derdi ne? Derdiniz ne yani? Tırşık için bu kadar direnmeyin ya. Tırşığınızı her türlü bulacaksınız ya. Bir tırşık için her şey olmayın ya. Bundan buna geçmeyin. Ondan buna ona geçmeyin ya.
Sen doğanın güneşi, sen de ruhun Ateşi. Sen barış gelsin.
Kendinizi belli edin. Buradasınız, ya sağsın ya solsun. Hem burada oynayıp hem burada oynayıp hem burada oynayıp. Bu nasıl bir karaktersiz ya. Karaktersizlik ya. Allah için bu nasıl bir utanmazlık. Bu Avrupalı kızdan utan ya.
Yek, du, se, çar. Gomele, le, le, te gomele, le, le, malam bar kir, vay vay, çaydan tele. Gomele, le, le, te gomele.
Ve yok, bizimkiler bir tırşık için sağdan sola, ortadan havaya uçuyorlar. Utan ya, nasıl utanmazsızsınız ya. Birkaç like için neler yapıyorsunuz ya. Irkınızı satıyorsunuz, dilinizi satıyorsunuz, toprağınızı satıyorsunuz. Allah belanızı versin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bunları, bu TikTokçuları, tırşıkçıları ve ırkçıları rahat bırakmayacağım. Çünkü yaptıklarını böyle yanlarında kalacağını zannediyorlar. Hepinizi tek tek ifşa edeceğim. Bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz